Fatih Caddesi'nde oturuyorum. İsmim Bahri Özkan. Belediyemizden çok çok memnunuz. Başkanımız Allah bir değil bin kere razı olsun. Yollarımızı yaptı, asfalt atıldı, kaldırımlarımız yapıldı, tekrar yenilendi. Geçtiğimiz beş yılda başkanımızın büyük hizmetleri oldu. İnşallah önümüzdeki beş yılda da başkanımızı makamında görmek isteriz.
Ben Mutlu Çekiç. kırk senedir bu mahallede oturuyorum. İncili Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi olarak geçiyordu. Şimdi Aziziye Mahallesi oldu. Cadde değişmedi. Gene Fevzi Çakmak Caddesi. kırk yıldır burada oturuyorum. Hiç böyle bir hizmet görmedik. Gerçekten yolumuz, kaldırımımız, caddemiz istediğimizden daha güzel oldu. Allah razı olsun. Yeniden görmek isteriz.
Melahat Demir. Memnunuk. Yolumuzu güzel yaptılar. Her şeyimiz güzel. İlgileniyorlar. Daha ne söyleyeyim? Tabii görmek isterik. Sağ olsun. Her şeyimizi yaptılar. Hani ilgileniyorlar.
Ben Makbere Özkan, Fatih Caddesi'nde oturuyorum Emirdağ'da. Belediye başkanımızın çok memnunuk yani asfaltımızı yaptı, yollarımızı yaptı, ışıklandırmamızı yaptı. Yani memnunuz, her şeyimizi yaptı, doğalgazımızı getirdi. Çok memnunuz. İki senedir doğalgaz yakıyoruz. Yani çok memnunuz. İnşallah kazanır. Ne diyeyim yani. Destekliyorum tabii canım.